Merhaba, iyi günler. Fix Borsa kanalından herkese merhaba. Yasal uyarı yapalım, asla yatırım tavsiyesi yoktur. Bugün PATEK hissesine bakalım dedik. Şimdi PATEK hissesi şu an için şurada gelen bir destek vardır. Bu desteği ne yapıyor? Burada ufaktan takip ediyor. Önemli destek seviyesi şuraya not edin arkadaşlar, 30-32'dir. 30-32 bunun güçlü desteğidir. Bunun altına düşerse en kötü senaryoyu şu an söyleyeyim de burada oluşan fincan kurpun tersinden dolayı aşağıya şuraya ve şuraya gitme potansiyeli vardır. 28.46 ve 25.42. Bunlar kötü senaryolardır. İyi senaryoyu anlatayım sizlere. Hisse şu an günlük olarak boğa bölgesinde. Günlük olarak boğa bölgesinde olan hisseler hareketli ve hacimli olur. Yukarıya gitme ihtiyacı daha fazladır. Bu önemli destek, bu minör desteğidir. Diğeri ise şu. Şu da diğer güçlü yükseliş trendi. En önemli yer de burasıdır. Orta ve uzun vade bekleyenler için söylüyorum. Bu destekleri kırmadığı sürece hissede güçlü yükseliş potansiyeli vardır. Nasıl vardır? Haftalık grafiğe getireyim. Bakın haftalık grafiğe baktığımız zaman hisse haftalık bölgede de yine boğa bölgesindedir. Haftalıkta boğa bölgesinde olan hisseler bu durumdaysa, yani tekrar eski zirvesine gitme durumu eğilimi var ise genellikle çanak yapma eğilimi daha fazladır. Çanak yapma eğilimi fazla olduğundan dolayı yukarıdaki şu diğer durumları test etme yoluna gidecektir. Tabi bu ne zaman gider? Artık seneye mi gider, 6 ay sonra mı gider, 3 ay sonra mı, 3 gün sonra mı, onu hep birlikte bekleyip göreceğiz. Tabi bizim burada tek olarak şart olarak belirlediğimiz bir durum vardır. Nedir o? Eğer ki şurada belirlediğim, yani şu trendi kırarsa, biraz önce çizdim. Bu trendi kırarsa çanak formasyonu gecikebilir veya çanak kurp takma olayı gündeme gelebilir. En önemli destek seviyesi günlüğe göstereyim tekrar. Önemli destek seviyesi şu trenddir. Bu trenddir. Bu yataya bağlanmış bir trenddir. Bu da dikeye bağlanmış trenddir. Yani yükseliş trendinin habercisi olan trenddir. Şu yükseliş trendinin. Pardon, geri getireyim. Şunu bir sileyim. Evet, bu trendi alta düşmediği sürece hızlı hareket yapacaktır. Farazi ki geldi şu tren şöyle şurada altına düştü. Aşağıdaki şu diğer desteği vardır. Bu diğer desteği vardır. Hissenin genel şablonunda herhangi bir sıkıntı yoktur. Her şey olumlu görünüyor. İnşallah içeride olan veya uzun zamandır bekleyen arkadaşlar için hayırlısı olmasın diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı unutmayın.